Sen de hoş geldin abla. Sonra kızmayasın bana demeyesin.
İnsanların alım gücü yok. Düşük. Girdiler çok. Mazot, gübre fiyatları. Her yönden, e, poşetinden tutun, e, yakıtından tutun, her şey ateş pahası. Her şey üçe katladı. Alabildiği kadar alıyor. E, bir kilo alacağına yarım kilo alıyor, dört yüz gram alıyor. Ezilip büzülüp gidiyoruz işte. Nereye kadar bilemiyoruz. Şu anda emekli olduğumuz halde babamızın bıraktıklarıyla yetinmek zorundayız. Onlara sahip çıkmak zorundayız.
Yani hafta hafta değişiyor yani. E, O arada on liraya aldığımız şey on beş lira oluyor. E bazen on lira. Pazarın hali zaten belli. Ben e, seksen dörtten iki bin on ikiye kadar pazarcılık yaptım. iki bin on ikide emekli olduk, sona erdirdik. Yani ben kendim e, çiftçilik yapıyorum, artı hayvancılık. Hayvancılık olmasa zaten böyle maaşla, emekli maaşında olacak bir şey değil. Geçinilmez.
Fiyatlarımız çok aşmış bu durumda yani. Biz emekli olarak erişemiyoruz yani. Üç buçuk. Üç buçuk alıyor. İmkanı yok. İmkan. Ev kiramız var. Torunları var. Onlarla ilgileniyoruz ancak yani. Daha şimdi bir şey almadık. Geziyoruz işte. Nerede daha ucuz bulabilirsek onun için almaya bakacağız yani. İmkanımız el verdiği kadar.
Pazar, pazarımız iyi güzel ama çok pahalı. Her şey pahalı. Lahanası pahalı, meyvesi pahalı, her şeyi pahalı. Bu hayat nasıl gidecek onu da anlayamadım yani. Bilemem. Hiç kalkı yüz beş kuruş para alma, yüz lira parayla aldığım bak ne aldım. Bir peynir aldım, bir mercimek aldım, bir fasulye aldım, yok başka. Elimde de otuz milyon para kaldı. Ne alacağım ben bu kızanlara, ne yedirteceğim? Bari devletimiz indirsin bu pahalılığı. Pahalılığımızı indirsin. Gene aynı şeye gelelim yani.
Hiç yazık çoluğumuza çocuğumuza, biz perişanız yani. Vallahi perişanız yavrum. Bak pazarda hiç kimse kalmadı pahalılıktan. Onlar, onlar da haklı. Pahalı alıyorlar, pahalı satıyorlar. Yani onlara da ekmek kalmıyor. Bize gene hiç kalmıyor. Değil mi? E konuşuyoruz, konuşsak.
Mandalina on liraya mandalina, portakal on liraya buyurun. Domates on beş, domates on beş.